Selamünaleyküm abi. Şu yumuyumlar ne kadar?
Aleykümselam kardeşim. Yumyumlar yirmi beş lira baba.
yirmi beş lira. Bunun tavsiye edilen fiyatı ne kadar abi?
Yani tavsiye edilen fiyat değil kardeş, yirmi beş lira yani fiyatı.
Hmm, yirmi beş lira. Kola var mı abi?
Var kardeşim, içi dolap komple dolu.
İki dolap komple dolu. Peki kolaların tavsiye edilen fiyatı ne kadar abi?
Yani kardeşim tavsiye edilmedi mi fiyat söyleyemiyoruz sana. Yani otuzdan başlıyor, otuz, otuz beş, kırk, elli, elli beş diye.
Evet, onu da tavsiye edilen. Köfte de satıyorsun dükkanda, çok güzel. Bu ne köftesi abi? Ve köfte dışında ne var?
Yani köfte var, kasap köfte kardeşim. Köfte dışında da tost var.
Kasap köftesi. Kilodan satıyor musun? Ve ne kadar abi satıyorsan eğer kilosu?
Ya kardeşim Allah'ını seversen yiyeceğin yarım ekmektir. Çok merak ediyorum kiloyla satıyorum. Satıyorum kardeşim. Kilosu yüz elli lira. Hava sıcak oldu. Millet pikniğe giderken kendine götürsün diye. Satıyorum. Kilosu da yüz elli lira kardeşim.
Satıyorsun, kilosu yüz elli lira, çok güzel. Peki şefin tavsiyesi var mı? Şef bize ne tavsiye eder yemek için?
Yine mi tavsiye? Ya sen bir şeyleri tavsiye etmeden yiyemeyim sen. Göremeyim sen, duyamayayım sen. Bizim şef biraz ahlaksızdır kardeş. Beni dinliysense geç, şef değil ki geçsin. Tek tavsiyem birden gitmeyi değil.
Şef öyle mi diyor? Abi yılların şefi yani, bir bildiği vardır. Neyse tamam. Yiyecektim ama şef git diyormuş. Hadi Allah'a emanet. Görüşürüz.